Ha Nedim.
Buyur efendim.
Nedir bugün için durumlar? Akın konuştu mu?
Yok efendim. Aşağı atarsın hemen diye korkuyor, konuşmuyor.
Sen ona de ki ilacı kimin verdiğini söylese de söylemese de yarın seni uçurumdan atacakmış de.
Baş üstüne efendim.
Ha. Söylemezse de ara beni. Ben de Gülsü'ye sıkıştırırım.
Boşanma protokolü. Menekşe Hanım'ın seçtiği evi alıyoruz. İstediğiniz nafakayı ödüyoruz. %5 şirket hissesi veriyoruz. Uygunsa imzalayalım, sunalım mahkemeye.
Bence uygun Menekşe Hanım. Buyurun, imzalayın Sancar Bey.
Gediza'ya sormayacak mısın? Ona da uygun mu diye.
Sancar, emin misin? Bak hamileyim, bebeğimiz olacak. Eğer kal dersen...
Menekşe, sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Kalmasını istediğim tek kişi var.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine Karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim aman aman sar benim. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman yar benim.
Bitti. Her şey başka türlü olsaydı. Şimdi yüzüğümle gelip önünde diz çekerdim biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hadi Meleği bulalım mı? Senin boşandığını başkasından duymadan biz söyleyelim. Sonra da gidince...
Sen boşandın mı? Benden sakladığınız şey bu muydu? O yüzden böyle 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 yaptınız. Biz şimdi aile mi olduk?
Babam.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Affettim seni. Artık sana hiç küs değilim. Hiç, hiç, hiç. Şimdi siz sarılın. Ben de herkese haber vereceğim aile olduk diye. Elmas, Zehra, babaanne,
Hayda.
Zehra, babam boşanmış. Babaanne, babam boşanmış. Elvan, babam boşanmış.
Kızım.
Sonunda biz de bir aile olabileceğiz.
Oğlum hayırlı olsun annem.
Sağ ol ana. Sağ ol. Babam gel bakalım.
Sancar. Biliyorum oğlum senin sıkıntın sene yetiyor ama eşe gidem diye tutturdu. Gavru bulup gelsen diyorum. Ne zamandır ses çıkmıyor.
Aha.
Eşe. Hazırlan. Birazdan nikah ediyoruz.